Gastroşef'ten hepinize merhaba. Bugün sizlere Michelin yıldızı nedir ve nasıl ortaya çıkmıştır bunu anlatacağım. Öncelikle diyebilirsiniz ki ya Michelin bu bizim bildiğimiz lastik markası değil mi? Ne alaka yemekti? Evet, çok da haklısınız. Michelin bir lastik markası. Eduard ve Andre bu şirketin sahibi iki kardeş ve bir karar veriyorlar. Diyorlar ki bizim bu bir şekilde bu lastik satışlarını arttırmamız lazım. Fakat o dönemde Fransa'da sadece üç bin tane araba var. Ve bu yüzden e, satışlarını arttırmaları için bir pazarlama stratejileri geliştirmeleri gerekiyor. Diyorlar ki biz bir rehber çıkartalım ve bu rehberin içerisinde Michelin lastikleri satan yerler, araba tamircileri, restoranlar ve oteller olsun diyor. Ve e, insanlara bir şekilde yola çıkmayı teşvik etmeyi sağlamaya başlıyorlar. Ve bu rehber e, ilk olarak Fransa için çıkartılıyor. Daha sonrasında Belçika için çıkartıyorlar ve e, yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Fakat e, insanoğlu rahat durmuyor ve Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla birlikte diyorlar ki bizim bu rehberi basmaya bir ara vermemiz lazım ve savaş sırasında rehber basılmamaya başlıyor. Daha sonra e, savaşın bitimiyle birlikte e, rehberi biraz daha değiştirmeye karar veriyorlar. Diyorlar ki bu sefer restoranları koyalım, restoranlar daha ağırlıklı olsun ve bir derecelendirme sistemi getirelim diyorlar. Bir yıldız kendi kategorisinde çok iyi bir restoran diye derecelendiriliyor. İki yıldıza sahipse buraya e, giderken yolunuzu değiştirebilirsiniz ve üçüncü yıldızda buraya gitmek için seyahat edebilirsiniz, yola çıkabilirsiniz e, demek. Bu bugünkü sistemi getiriyorlar aslında. Restoranlara gitmeleri için bir ekip kuruluyor. Bunu niye yapmış diye düşünebilirsiniz. Yani Michelin bu, lastikçi. Restoran sektörünün ne kadar gelişebileceğini öngörüyor. Böyle bir rehber çıkartmaya karar veriyorlar. Michelin yıldızına sahip olmak için öncelikle ülkenizde bir Michelin komisyonunun olması gerekiyor. Bu komisyon yoksa e, ülkenizde bir Michelin yıldızı almanız mümkün değil. Daha sonra restoranınızın servisinin tutarlı olması gerekiyor. Yani bir domates çorbasını ayın başında gelen kişiye de ayın sonunda gelen, bütün ay içerisinde gelen müşterinize de aynı şekilde, aynı derecede, aynı lezzette, aynı sunumda vermeniz gerekiyor ki bu Michelin yıldızını alabilirsiniz. Diyeceksiniz ki yani illa çok büyük restoranlar mı bu Michelin yıldızını alıyor? Hayır, çok büyük restoranlar da bu Michelin yıldızını almıyor. Dünyada Michelin yıldızını almış ilk sokak satıcısı Singapur'da. Singapur'da bir Michelin yıldızı sokak satıcısında noodle yedim ee, ve bence gayet lezzetliydi. Olay e, lezzet ve tutarlılık. Yani bu ikisini birleştirdiğinizde e, elinizde doğru anahtarlar, Michelin'in aradığı şeyler karşınıza çıkıyor. Bir Michelin müfettişiyseniz e, kesinlikle bunu biriyle paylaşamazsınız. Ne ailenizle, ne karınızla, ne babanızla, annenizle kimseye bunu söyleyemezsiniz. Çünkü bunu söylerseniz e, insanlar e, benim oğlum, benim karım, benim kocam Michelin müfettişi diyerek sizi açığa çıkartabilirler ve yaptığınız işin hiçbir manası kalmaz. Restorana eğer bir Michelin müfettişi geliyorsa bilemezsiniz, tanıyamazsınız. Michelin'den geldiklerini kesinlikle söylemezler size. E, ve e, biraz da bu işin güzel e, cilvesi diyelim. E, tabii bunu orada çalışan, Michelin yıldızı almaya çalışan ya da Michelin yıldızını korumaya çalışan şefler için söylerseniz onlar için çok zorlu bir süreç olacağını söyleyeceklerdir size. Şöyle de bir şey var. Bütün şefler Michelin yıldızı hayaliyle yaşamıyor. Michelin yıldızını almaya aday şefler genellikle Japonya'dan çıkıyor. Japon şeflerin şöyle bir problemi var. Diyorlar ki biz eğer Michelin yıldızı alırsak ünlülüğümüz artacak ve bu yüzden daha çok rezervasyon, daha çok kişi gelecek. Ve ben bu daha çok kişiye bu kadar fazla yemek sunamam ve benim yaptığım yemeğin kalitesi düşecek. Bu yüzden Japon şeflerin bazıları Michelin yıldızı almak istemiyor. Michelin müfettişi olan ve işi bırakmış Pascal Remy adında bir müfettiş var ve bir bu konu hakkında kitap çıkartmak istiyor. Fakat Fransa'da bu konu davalık oluyor ve kitabı çıkartması engelleniyor. Kendisi bir açıklama yaptığında şöyle diyor. Michelin müfettişi olmanın öyle göründüğü kadar şaşalı, güzel bir iş olmadığını, çok az ücretlerle, uzun süreler çalışarak, çok fazla restoran gezerek ve kimseye Michelin müfettişi olduğunuzu söyleyemediğiniz için yalnız bir hayat sürdüğünüzü söylüyor ve e, mutlu olmadığını bu işten. Fransız mutfağının idol şefi Alain Ducasse ve Paul Bocuse'un Michelin tarafından korunduğunu, kesinlikle onlara dokunulamayacağını e, ve bu yüzden bazı haksızlıkların yapıldığını söylüyor. Ve agresif tavırlarıyla tanıdığımız, e, küfür etmeyi çok seven
As I am! You fucking are!
Gordon Ramsay'in de e, Michelin yıldızını kaybettiğinde oturup odasında hüngür hüngür ağladığını söylemesi de ne kadar değerli bir e, ödül olduğunu bir şef için açıklama yeterlidir diye düşünüyorum ben. E, diyeceksiniz ki hiçbir Michelin yıldızı almış Türk şef yok mu? Maalesef Türkiye'de yok. Türkiye'de çünkü bir Michelin komisyonu yok. Fakat Ali Gündoğmuş, Le Canard Nouveau'nun e, şefi ve Michelin yıldızını kazanmış bir Türk şefimiz ve bizi bu konuda gururlandırmış bir kişi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma şuralardan bir yerden abone olursanız çok sevinirim. Beni Twitter, Instagram, Facebook üzerinden Gastroşef olarak da takip edebilirsiniz. E, aklınıza takılan bir soru varsa da bana buralardan, bu sosyal medya üzerinden veya yorumlar bölümünden e, ulaşabilirsiniz. E, hepinize lezzetli günler dilerim.